A yüz bir marketlerde on üç Şubat iki bin yirmi bir tarihine kadar geçerli indirimli ürünlere birlikte bakacağız. Silk Blue markasından hanımefendiler için tayt likralı sekiz elli. Fairy Platinum Plus serisi bulaşık makinesi kapsülü, içinde yirmi iki tane var, otuz dört kırk beşte fiyatı. Fairy'den bir de Platinum serisi yine bulaşık deterjanı yedi yüz elli mililitrelik sıvı deterjan on bir yirmi beş. Privacy kadın erkek parfümü elli mililitrelik yirmi dokuz doksan beş. Gliss şampuan çeşitleri beş yüz mililitre. Bunların da her birinin tanesi on dört doksan. on üç Şubat iki bin yirmi bir tarihine kadar bu ürünleri A yüz bir marketlerde indirimli fiyatlarıyla satın alabilirsiniz. Palet göz alıcı renkler, saç boyası çeşitleri altı beş tane böyle farklı farklı renkler var. on doksan. Dalan zeytinyağlı sıvı sabun dört yüz mililitrelik pompalı şişesinde altı kırk beş. A yüz bir aktüel ürünlerinde Arko Soft Touch krem yüz elli mililitre altı doksan beş nemlendiricili bakım kremi. Clean and Fun bulaşık altlığı otuza kırk altı santim ebatlarında, suyu anında emer ve tezgaha sızdırmıyormuş. üç kırk beş. Bionet rezervuar bloğu ikili, her biri elli gram dört yirmi beş. Bingo yüzey temizleyici var. İki farklı kokulu bunlar. üç litrelik on üç doksan. Clean and Fun markasından mikrofiber temizlik bezi on tane var içerisinde. Her biri böyle rengarenk farklı farklı renklerde otuz otuz santim ebatlarında on beş doksan beş. Mistral biliyorsunuz A yüz birin kağıt havlu ve peçete markalarından yüzlü peçete iki yetmiş beş. Mistral'in bir de kağıt mendili var. İçinde on tane var ve üç katlı iki elli dedikten sonra bir hatırlatma yapalım. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı sakın unutmayın. Mendiva ıslak havlu elli altı tane var içerisinde iki yetmiş beş. Hacı Şakir'den banyo sabunu dört tane içinde iki yüz gramlık on dört doksan beş. Neutrogena yüz temizleme jeli iki yüz mililitrelik on üç doksan beş. Ahir'den tam yağlı taze tost peyniri bir kilogramlık yirmi beş elli. Pınar Lezzet Keyfi hindi salam yarım kilogramlık ambalajında on doksan beş. Sizler de A yüz bir markete gelmesini istediğiniz ürünleri, A yüz birlerde görmek istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İçim kaymaklı tava yoğurdu bir nokta iki kilogram on bir doksan beş. Dimes havuç, şeftali ve elma nektarı iki yüz elli mililitrelik cam şişesinde üç kırk beş.
Diyar markasından karabiber yüz elli gramlık yedi doksan beş. X-Roll Nuga karamelli çikolata aynı Albeni'ye benziyor. Ülker'in Albeni'sine dört yetmiş beş. X-Roll sütlü bar çikolata iki yüz kırk gramlık ambalajında dört yetmiş beş. Nimet'ten dondurulmuş lahmacun yüz on gram her biri, dört tane var içerisinde ve beş dakikada hazırlanabiliyormuş on iki elli. on T L ve üzeri alışverişler A yüz birin geleneksel kampanyalarından Colgate diş fırçası bir artı bir, iki tanesi dokuz doksan beş on T L ve üzeri alışverişlerde. Ve son ürün Colgate diş macunu çeşitleri var. yetmiş beş mililitre artı yine aynısından on T L ve üzeri alışveriş yapanlara bu iki kutu dokuz doksan beşe gelecek.